Aniden dolarsa gözlerin, dökülürse damla damla yaşları, hiç yokken hesapta ağlamak, düğüm düğüm bir boğaz, bir boğulma, hiç yokken sıkışması göğsünün, bambaşka bir dünyadan, bambaşka bir diyardan gelir sana. Eşinden gelir bilesin. Bilesin ki eşin de ağlıyor. Bilesin ki ben de ağlıyorum. Demiştim evvelden, bu aşka çare yok vuslattan başka. Dua et sevgilim, dua et bu aşka. Vuslat için, Sunam için, bizim için. Eşşek gözlüm.